Baby.
Merhaba arkadaşlar, ben Game T V'den Umut. Bugün sizlerle Clash of Clans'te nasıl e, kupa kazanılır onu göstereceğim. E, bakabilir, bakarsanız benim kupam şu anda bin iki yüz altmış birde. E, çok saldırıya uğradım gerçekten. Şöyle de göstereyim. Bakın yirmi sekiz kupam gitmiş, on sekiz kupa aldım. Eksi sekiz kupam gidiyor, yirmi bir kupam gidiyor. Yani bana çok saldıran oluyor. Yani bu da iyi bir şey değil aslında. Hani çok saldırı yemeniz. Ee, gerçekten bayağı zor. Ee, şöyle oyun sesini ayarlıyorum. Kapatalım. Çok ses çıkmasın benim sesimi duyduğundan sonra. Şimdi şunları tümü yeniden silahlandır diyorum. Şöyle silahlandırdık. Bayağı bir param gitmiş yalnız. Bayağı bir param gitmiş. Şimdi şöyle kalkanımı etkin, onun kalkanımı etkin olmasına ben bakmıyorum, ben saldıracağım birilerine. Şimdi arkadaşlar, e, ilk olarak şuna bakıyoruz. Eğer karşı takımın belediye binası eğer dışarıdaysa ve savunmasızsa, savunmasızsa saldırın arkadaşlar. Gerçekten kupa ve para geliyor. Şimdi eğer bulabilirsem ben de bir tane yapacağım. E, bir de başka bir yöntem var arkadaşlar. Ee, onu da göstereceğim sizlere. E, şu anda bir şey yüklediğim için bilgisayarda hafiften bir donma var. Onun için özür diliyorum arkadaşlar hepinizden. Ee, şimdi şöyle bir oyunumuz açılıyor. Şöyle bir bakıyoruz. Kim var kim yok. Bulursak saldıracağız arkadaşlar. Bu kadar basit. Arkadaşlar bu arada diğerki videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Ee, gerçekten sevin, beğenirseniz sevinirim. Ee, gerçekten beni meşgul edersiniz. Evet, buraya saldırdım ben, bu beni alır. Şimdi ben sizlere arkadaşlar belediye binası, e, dışarıda olanları göstereceğim. Ben buna saldırsam şu okçunun menzili. Evet arkadaşlar, ben birazcık risk alsam mı? Almam. Yok, almayacağım arkadaşlar. Çünkü okçu görüyor. Ben onları indirene kadar o okçu beni alır zaten. Hani çok yüksek bir levelde değilim zaten ben. Hani yüksek levelde olsam tamam. Ee, şöyle bakalım bakalım ne var ne yok. U şekli yapmıştı orada da. Evet arkadaşlar, bulduk. Şu an bunun belediye binası dışarıda arkadaşlar. Bakın. Burada. Şimdi arkadaşlar ben buna saldıracağım. Bakalım inşallah bir aksilik çıkmazsa.
Saldırdım arkadaşlar. Koyuyorum şöyle. Şuraya bir tane. Şuraya. Şuraya. Evet arkadaşlar, böyle arkadaşlar. Bunu bulursanız saldırın arkadaşlar. Ama dikkat edin. Etrafından böyle iki tane kule çıkarsa yandınız demektir arkadaşlar. Yani bana çok çıkıyor. Bütün bu sefer bütün eşyalarımı sat şey koymak zorunda kalıyorum. Arka gerçekten bayağı şey yani. Şuradan iksirini de almaya çalışacağım. Ama benim iksir depom olmadığı için bayağı bir para git şey para diyorum. Ha, şuraya da şuradan. Arkadaşlar bu arada şunlar var ya, işte onların içinde eğer mikli, mikli bir miktarda para varsa alır, alıyorsunuz. Ben de aldım, bakalım para çıkarsa. İksir deposu bu arada bir şey çıkacak mı iksir deposundan? Çıkacak mı? Hayır, çıkmadı arkadaşlar. Hepsi yani iksir deposundaymış. Yeni oyuna gir, yeni oyundan çıkmış olmalı herhalde. İksir deposuna hiçbir şey çıkmadığına göre. Barbar Kral bu arada bizi zorluyor şu anda. Al, alır mıyım ben? Alsam ne işe yarayacak ki? Barbar Kralı bir almaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle bir almaya çalışıyorum. Bakalım ölecek mi? Çünkü şunu alırsam para geliyor. Öldü. Öldü öldü. Barbar Kralı aldık. Tek atıyor. Her vurduğunda tek atıyor. Vur artık şuna. Oh. Şimdi arkadaşlar bakın, şuna vuruyorum ve para çıkıyor, görüyorsunuz. Bunları alın. Sonra okçu gördü. Bunları alamıyoruz. Şuradan bir şeyler alıyor. Buradan bir şeyler. Böyle arkadaşlar, ikinci yöntemi göstereceğim arkadaşlar size. Ee, neyse savaşı bitirelim arkadaşlar. Bence uzun sürdürmeye hiç gerek yok. Görüyorsunuz bin kupa, e, beş tane şey aldım. E, klan kalem etkin olduğu için de arttan dört binde şey aldım arkadaşlar. dört bin ve dört bin iksir, parayla iksir. Şimdi arkadaşlar şu taktiği göstereceğim size. Diğerki videolarımda e, Clash of Clans'te nasıl e, ganimet kasılır onu göstermiştim arkadaşlar. Şu belediye binanızı eğer dışarı koyarsanız arkadaşlar böyle kupa kasamazsınız arkadaşlar, bunu unutun. Kupayı belediye binasının içeride olması şartıyla kupa kasılır. Ee, bunu eğer paraya önem veriyorsanız askerler size saldıracak kişi buraya okçularını koyar, aynı deminki yaptığımız gibi. Sizden ee, sadece kupanızı ve bir iki bir milyar falan da par-, bin lira da paranızı alıyor.
Bunu yapmıyoruz. Belediye binası ortada ve etraf silah, işte okçu, büyücü, büyücü kule devci falan, ee, okçular. Böyle sarı etrafını arkadaşlar. Bu, bu, bu şeyde de kupanız gitmiyor. Ve benim de bu kadar kupam var. Yani en çok kupam ne kadar bilmiyorum. Ee, bayağı da bir bir dakika bakacağım. En çok ne kadar yaptım? Ben bin, bin üç yüz falan vurdum. Yani en çok fazla kupa yapmak için. Bu kadardı arkadaşlar. Ee, dediğim gibi klan, eğer B, B, kupa kasmak istiyorsanız belediye binanızı dışarı koymayın. Ee, eğer para kasmak istiyorsanız para ve iksir, şunlar arkadaşlar. Bunları bunlar içeride dursun. E, bu dışarıda dursun. E, size saldıracak rakip belediye binanıza saldırıp kupanızı alıp gidecektir arkadaşlar. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum buradan. Hoşçakalın, bay bay. Videoyu beğenip abone olmayı. E, ne kadar abone olursa o kadar video koyuyorum arkadaşlar. E, bu arada söyleyeyim, Minecraft'ta e, Adventure Time seri yapacağım arkadaşlar. Hayatta kalma. Ee, onu da izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ee, bugünlük bu kadardı. Bay bay. Hoşçakalın.